Raculun meşhurun, meşhur bir adam. Raculun mansurun, yardım edilen bir adam. Raculun madrubun, dövülen bir adam. Kitabun meftuhun, açılan bir kitap. Raculun ma'lumun, bilinen bir adam. Raculun mahsubun, zannedilen bir adam. Fi gariyetin, bir köyde. Fil gariyeti, köyde. Elif lamlı geldiği zaman da köy diye tercüme ediyoruz. Elif lamsız geldiği zaman da bir köy diye tercüme ediyoruz. Kâne fî gariyetin raculun meşhurun cidden. Bir köyde gerçekten meşhur bir adam vardı. Kâne fî gariyetin mescidun meşhurun cidden. Bir köyde gerçekten meşhur bir mescit vardı. Kâne fî gariyetin imâmun meşhurun cidden. Bir köyde gerçekten meşhur bir imam vardı. Kâne fî gariyetin müezzinun meşhurun cidden. Bir köyde gerçekten meşhur bir müezzin vardı.